Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Yay burcu ile devam ediyorum sevgili arkadaşlarım. Yaylar yükseleni Güneş burcu, Ay burcu yay olan arkadaşlarım 22-28 Eylül haftası sizi neler bekliyor buna bakacağız. Hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlarım niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. Evet, haydi bakalım Yay burcu. Bakalım haftanın genel enerjisi senin için ne verecek? Evet, kolektife bir bakım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atmayı lütfen unutmayın arkadaşlarım. Yay burcum burada diyor ki arzularının izini sürmen gerekiyor. Korkularına kulak verirsen yenik düşersin. Arzularının peşinde gidersen huzura kucak açacaksın diyor. Öncelikle ihtiyaçlarınla ilgilen, kendinle ilgilen ve bazı konularda bir şeyleri gerçekleştirmek istiyorsun ya da bir amaca ulaşmak istiyorsun. Sadece niyet et ve harekete geç. Niyet edip harekete geçmek seni kazandıracak diyor. Eskinin korkularını, eskinin travmalarını bırakman gerekiyor. Bunlar senin önünde sadece korku enerjini yükseltir. Arzularını ve isteklerini bastırmana sebep olur. Eskinin negatif enerjilerini düşünmekten vazgeç ve seni Yaradan'a kendini teslim et. Seni Yaradan'a güven. Çok fazla düşünmek sadece sende rahatsızlığa sebep olur diyor. Evet, değişim dönemine giriyorsun ve bu dönemde yalnız değilsin, korunuyorsun. Belki de dualarına istinaden bunu söylüyor ama merak etme diyor, sevildiğini hissedeceksin. O sevgiyi hissetmek, o aşkı hissetmek rahatlamana sebep olacak. Toprak ana, sevildiğini hissedeceksin ve rahatladığını hissedeceksin diyor. Ayrıca bu ara biraz yeteneklerinle gündeme gelebilirsin. Kabiliyetlerinle gündeme gelebilirsin. Ya da kendi alanınla, branşınla, işinle alakalı gündeme gelebilirsin diyor arkadaşım. Peki klasik tarot ne verecek bakalım.
Kupa dörtlüsü, asa ikilisi, para üçlüsü, para şövalyesi, asa prensi ve kılıç yedilisi. Evet, bu kısımda uyumlanan arkadaşlar, dedim ya, işle alakalı, kabiliyetle alakalı ya da meslek alanınızla alakalı gündeme geleceksiniz. Bakın, bir evrakla uğraşmak, bir koşturmaca, bir telaş hali içerisinde olacaksın diyor. Ve bu telaş sana bir göz aydınlığı yaşatacak. Yani işle alakalı bir haber, bir gelişme, bir koşturmaca ve bir yorgunluk ama tatlı telaşlar bunlar. Uzun zamandır düşündüğün, belki başarı elde etmek istediğin, belki bir türlü olmuyor, niye olmuyor dediğin konularla alakalı zafer elde ediyorsun. Senin olana sahip çıkacaksın diyor arkadaşım. Evet, kupa onlusu, kılıç dokuzlusu, para beşlisi, kılıç üçlüsü, kılıç dörtlüsü ve savaş arabası. Bu kısımda enerjisi tutan yaylar, içinizde bir acı var. Yani böyle hazmedemediğiniz, sindiremediğiniz, atamadığınız, düşündüğünüz bir acı var. Biraz darmadağın etmiş bu acı sizi. Yani belki sevdiğiniz ihanet etti. Çünkü bir sırtından bıçaklanma durumu var. Belki çok sevdiğiniz bir arkadaşınız, eşiniz, dostunuz ihanet etti. Ama burada diyor ki bu acıyla yaşayamazsın. Yani oturup sadece bunu düşünüp yaşayamazsın. Hayatının ipleri senin elinde. Evet, için yanıyor olabilir. Dışarıya zaten bunu belli etmiyorsun. Ama bu acıyla yaşayıp darmadağın olmak yerine hayatın iplerini eline alıp sıfırdan başlaman gerekiyor diyor. Sıfırdan başlamak enerjini de toparlayacak, seni de toparlayacak. Az önce genel enerjilerde demişti ya, sadece niyet et ve harekete geç diye. Evet, niyet et, harekete geç. Bunu yaparsan kazançlı çıkacaksın diyor. Para kralı, Aziz, asa onlusu, kupa altılısı, kılıç kralı ve ay. Haber geliyor. Yaylar, haber geliyor. Tam tersi düşündüğün bir konuyla alakalı. İşte bir yere başvurmuşsundur, olumsuz gelir diye bekliyorsundur. Kaygılı düşündüğün, olumsuz düşündüğün, ya olmaz bu iş dediğin bir konu ile alakalı haber geliyor. Aziz kartı, öyle güzel bir bilgi gelecek ki diyor, senin hanende mutluluk olacak. Hane içerisine aydınlık getirecek. Bir çocuk sevinecek. Bu konuyla alakalı bir çocuk sevinecek ya da sen bir çocuk sevindireceksin. Böyle bir niyet de etmiş olabilirsin.
Ve hane halkı içerisinde de oldukça mutluluk yaşayacaksın diyor. Ayrıca gelen haberle alakalı Aziz aslında bir öğretmenliği de gösterir. Bu bir öğretmenlik de olabilir arkadaşım, öğretmen de olabilirsin ama bir haberi de gösterir. Öğreneceksin, öğrendiğin haberle birlikte de uzun bir yola çıkacaksın. Yani senin için uzun bir yol, yolculuk durumu veriyor. Peki aklındaki kişinin sana karşı duyguları nelermiş? Bir de buna bakalım. Hırs yapmış bazı konularda, kafası karışık arkadaşlar. Şu an sessizlik var çünkü diyor ki yalnız kalmak istiyor. Yalnız kalmak istiyor, kafası karışık, doğru kararı vermek istiyor. Ayrıca bu ilişki içerisinde birazcık da böyle nazar enerjisi de var. Nazara gelmiş olabilirsiniz dedi. Aklındaki kişi seninle alakalı hırs yapmış. Evet, yolun sonunda bir olmak istiyor, tekrar başlamak istiyor. Sadece şu an hangisi doğru, hangisi yanlış bunu bilemediği, kafasının karışık olduğu bir döngüden geçtiği için sessizliği seçmiş. Ama tekrardan sana karşı atacağı bir adım olacak olarak görünüyor. Peki enerji destem sizin için ne verecek bakalım arkadaşlar. Wow, hadi bakalım inşallah. Hemen yorumlayacağım. Özü büyülü bir insansın. İnsanları çok çabuk etkileyebiliyorsun. Etkin altına alabiliyorsun. Ama kendine geldiğin zaman tıkanıp kalıyorsun. Bu tıkanıklık duygusallıkla alakalı. Öncelikle sana gelecek olan bir mesaj, bir iletişim seni çok mutlu edecek dedi. Söylediklerine dikkat et. Çünkü senin söylediklerin bu iletişimin devamını şekillendirecek. Ve gelen haberle birlikte gerçekten fazlasıyla mutlu olacaksın diyor. Çok olumsuz düşünüyorsun. Biraz iyimser olman lazım. Biraz olumlu bakman lazım. Ve hayatında bazı kapılar kapanmış olabilir. Diyor ki hayrına olmayan şeylerden aslında korunuyorsun ama farkında değilsin. Ve şu an birazcık dinlen, birazcık kendine zaman ayır ve birazcık bedeninle, zihninle ilgilen. Bunu yaparsan daha güzel, daha güzel ve daha güçlü bir şekilde toparlanacaksın diyor.
Peki işaret kartımın sana mesajı nedir arkadaşım? Bakalım. O da seni düşünüyor diyor. Hakkında çok düşündüğün eş, evlat, dost ya da sevgili de seni düşünüyor ve aranızın düzelmesini istiyor olabilir. Önemseniyor ve değer görüyorsun dedi. Evet, kolektifine yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.